Merhaba sevgili arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle rasyonel sayılar bir konusuyla karşınızdayız. Hazırsak başlıyoruz. Önce rasyonel sayı nedir, ne değildir buna bir bakalım. Tanımımızı bir okur muyuz? Ne diyor tanımımız? A bir tam sayı. A bir tam sayıymış. B ise dikkat dikkat sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara biz rasyonel sayı diyoruz. Şimdi şartları neymiş? A sayısı bir tam sayı olacakmış. B sayısı da bir tam sayı olacakmış. Fakat sıfırdan farklı olacakmış. A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayı diyormuşuz. Şimdi örneklerimize bakalım. Rasyonel sayı örnekleri ne gibi şeylerdir acaba? Şimdi, şimdi şöyle, şunu A sayısı olarak düşünürsek, A sayısına bir tam sayı diyordu, öyle değil mi? Evet. Eksi iki bir tam sayı mıdır? Evet. Çok da güzel bir tam sayı. Peki tabanda ne var? beş var değil mi? Buna da B sayısı dersek bu da bir tam sayı mıdır? Evet. Sıfırdan farklı mıdır? Evet. O halde eksi iki bölü beş bir tam sayıdır. Rasyonel sayıdır. Devam edelim. üç virgül yedi. Arkadaşlar üç virgül yedi sayısını şöyle yazabilir miyim? otuz yedi bölü on şeklinde yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Peki şöyle düşünelim. otuz yedi sayısı A sayısı, on sayısı da B sayısı olsun. otuz yedi bir tam sayı mı? Evet, bir tam sayı. Peki on sayısı bir tam sayı mı? Evet. Sıfırdan farklı mı? Evet. O halde otuz yedi bölü on sayısı bir rasyonel sayıdır. Buraya geldik. Bir tam sayılı kesir görüyorsunuz, öyle değil mi? bir tam dört bölü altı. Bunu şöyle yazabilir miyim? bir artı dört bölü altı. Bunu da hesaplarken nasıl hesaplıyorduk? Hatırlayalım. altı ile biri çarpıyorum. altı ile birin çarpımı altıdır. Üzerine artı dördü ilave ediyorum. on bölü altı sonucuna ulaşmış olduk. on bir tam sayı, altı bir tam sayı. O halde A bölü B şeklinde yazılabildi. Demek ki on bölü altı sayısı bir rasyonel sayıdır. Peki sadeleşmiş haline de bakabilir miyiz? Evet, sadeleştirebiliriz bunu. ikiye böldüm beş, ikiye böldüm üç. Yine beş bölü üç sayısı da bir rasyonel sayıdır. A bölü B şeklinde yazılabilir. Şimdi özelliklerimizden devam edelim. Ne diyor özelliğimiz?
Her doğal sayı paydası bir olan bir rasyonel sayıdır. Rasyonel sayı ne demiştik? A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara biz rasyonel sayı demiştik. Bakalım şimdi bunlara. on beş sayısı bir doğal sayı mıdır? Evet, doğal sayıdır. Payda da ne bulunuyor? Payda da görünmeyen gizli bir bir bulunuyor. O halde ben on beş sayısını on beş bölü bir olarak yazabildiğim için on beş sayısı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Peki buraya geldik, eksi on bir sayısı. Şimdi doğal sayı değil ama bir tam sayı, öyle değil mi? Eksi on bir sayısı bir tam sayı. Peki paydasında ne bulunuyor? Paydasında gizli bir bir bulunuyor değil mi? O halde eksi on bir bölü bir A bölü B şeklinde yazılabildiği için bu sayı da yine bir rasyonel sayıdır. Buraya geldik sıfır. sıfır sayısının paydasında da yine gizli bir bir var mıdır? Evet vardır. O halde sıfırın bire bölümü yani A bölü B şeklinde yazılabiliyor mu? Evet yazılabiliyor. O halde sıfır da bir rasyonel sayıdır. Demek ki şuradan şöyle bir sonuç çıkarabilir miyiz? Her doğal sayı aynı zamanda her tam sayı birer rasyonel sayıdır sonucunu çıkarmış olduk. Diğer bir özelliğimiz sıfır hariç. Bir sayının sıfıra bölümü sıfırdır diyor. Bak bakalım şimdi buraya A bölü B şeklinde yazılmış. Sıfırı yirmi üçe bölmemi istiyor. Arkadaşlar sıfırın herhangi bir sayıya bölümü yine sıfıra eşittir. Sıfırı eksi dokuza bölmemi istiyor. Sıfırın yine herhangi bir sayıya bölümü sıfıra eşittir diyebiliriz. Peki sıfır hariç bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Yani şunu demek istiyor. Sen payda da sıfır gördüğün an şurası paydı. Alt tarafta payda da değil mi? Hatırlayalım. Payda da sıfır gördüğün an bu işlemin sonucu tanımsızdır. Yine aynı şekilde payda da ne görüyorsun? Payda da sıfır görüyorsun. O halde bu işlemin sonucu tanımsızdır. Diğer bir özelliğim diyor ki eksinin pay, payda veya kesir çizgisinin önünde olması rasyonel sayının değerini değiştirmez. Bak şimdi örneklerime. Eksi sayısı dördün önünde yani pay kısmında bulunuyor. Diğer örneğimde ise eksi sayısı beşin önünde yani payda kısmında bulunuyor. Diğer bir örneğimde ise eksi sayısı kesir çizgisinin önünde bulunuyor gençler. Eksinin pay, payda veya kesir çizgisinin önünde olması işlemin sonucunu değiştirmez. Bu üç örnek birbirine yine eşittir. Peki rasyonel sayı nedir öğrendik. Bir de rasyonel sayıları sayı doğrusu üzerinde gösterimine bakalım.
Eksi üç bölü dört sayısı. Bir basit kesirdir, öyle değil mi? Çok güzel. O halde şöyle yapıyorum. Basit kesirler her zaman nedir arkadaşlar? Pozitif ise sıfır ile bir arasındadır. Negatif ise eksi bir ile sıfır aralığındadır. Bunu biliyoruz değil mi? Çok güzel. Peki şimdi bu negatif bir nedir? Basit kesirdir. O halde sıfır ile eksi bir arasında mı olacak? Evet. Hadi gelin işaretleyelim. sıfır burası olsun. Eksi bir de burası olsun. Şimdi önce şöyle yapıyoruz. Pay kısmında eksi üç, payda kısmında dört bulunuyor. Paydaya göre hareket ediyorum. Önce paydada ne var? dört var. Eksi bir ile sıfır arasında dört eşit parçaya bölüyorum. Birinci parçam, ikinci parçam, üçüncü parçam ve dördüncü parçam. Peki payda, pay kısmında bulunan sayı ne işe yarıyor? Pay kısmında ne bulunuyor? Eksi üç değil mi? O halde sıfırdan üç birim sola ilerliyoruz. Negatif dediği için sola ilerliyorum değil mi? Hadi bakalım. bir, iki ve üç. Demek ki eksi üç bölü dört sayısının yeri burasıymış arkadaşlar. Diğer bir örneğimize bakalım. bir bölü üç. Yine bir basit kesir mi? Evet, yine bir basit kesir. Pozitif mi? Evet, pozitif. O halde sıfır ile bir arasında mı değer alacak? Evet, çok güzel. Şimdi sıfırımızı işaretleyelim. Birimizi işaretleyelim. Payda kısmında ne bulunuyor? Payda kısmında üç var, öyle değil mi? Yani sıfır ile bir arasını üç eşit parçaya böl anlamına geliyor. Hadi bölelim. Şurası benim birinci parçam olsun. İkinci parçam ve üçüncü parçam. Biraz çok eşit olmadı ama olsun. Peki şimdi ne yapıyorum? Pay kısmında bir bulunuyor değil mi? Bir de pozitif bu sayı. Sıfırın sağına doğru bir birim ilerliyorum. Şöyle bir birim ilerledim. bir bölü üç sayısının yeri burasıdır. Diğer örneğe geldiğim zaman bir tam beş bölü altı. Arkadaşlar bu bir tam sayılı kesir, öyle değil mi? Şimdi bir tam zaten var. Yani bu kesir birden büyük bir kesir. bir ile iki arasında bir kesir. Çünkü bir tam beş bölü altı diyor değil mi? Birden büyük olduğu kesin. O halde bir ile iki arasında bir kesir ise biri bulalım. Şurası bir olsun. Şurası da sıfır diyelim hadi buraya da. Bir de ikiyi bulalım. Şurası da iki olsun. Ne yapıyorum? Önce paydaya bakıyorum. Paydada ne bulunuyor? Paydada altı bulunuyor, öyle değil mi? Önce bir ile iki arasını altı eşit parçaya bölüyorum. Birinci parçam, ikinci parçam, üçüncü parçam, dördüncü parçam, beşinci ve altıncı parçam. Birden beş birim sağa doğru gidiyorum. Çünkü bu kesir pozitif. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim ilerledim. bir tam beş bölü altı sayısının yeri burasıdır göstermiş olduk. Devam ediyoruz rasyonel sayıların ondalıklı gösteriminden. Önce bir tanımımızı okuyalım. Bakalım tanım bize ne diyor? Paydası on, yüz, bin gibi onun pozitif tam sayı kuvveti olan veya olabilen sayılara biz ne diyoruz? Biz rasyonel sayı diyoruz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şöyle bir nokta var. Paydası için on, yüz ve bin gibi onun kuvvetlerini söyledik değil mi? Kuvvet kavramına dikkat edelim. Mesela on sayısı onun birinci kuvvetidir. Peki yüz sayısı onun ikinci kuvvetidir. bin sayısı onun üçüncü kuvvetidir. Öyle değil mi? Çok güzel. Peki şimdi birinci özellik diyor ki paydayı onun kuvveti şeklinde nasıl yapabilirsin? Bana verilen örneklerime bakar mısın? Bana verilen örnekler birer rasyonel sayı değil mi? A bölü B şeklinde yazılmış. Benden bunu neye çevirmemi istiyor? Benden bunu ondalıklı sayıya, ondalıklı gösterimini bulmamı istiyor. Ne yapıyorduk? Birinci özellik diyor ki paydayı onun kuvveti yap. Şimdi geldik buraya. Bakıyorum örneğime. Payda da yirmi bulunuyor. yirmi sayısı onun bir kuvveti mi? Hayır değil. Sakın sakın. Onun iki katıdır ama onun bir kuvveti değildir. Peki ben bunu onun kuvveti şeklinde nasıl çevireceğim? Mesela yüz yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. O halde yüz olması için beş ile genişletiyorum. beşi hem pay ile hem de payda ile çarpıyoruz. beş ile on biri çarptım. elli beş. beş ile yirmiyi çarptım. yüz sonucuna ulaştık. Peki bu rasyonel sayıyı ondalıklı gösterim olarak nasıl yazıyorum? Bu bir basit kesir, öyle değil mi? Çok güzel. sıfır tam sıfır yazıyorum, virgül koyuyorum. sıfır virgül elli beş olarak yazmış olduk. Diğer örneğime geldiğim zaman şimdi negatif bir sayı var değil mi? Negatif sayıda pay kısmında eksi altı bulunuyor, payda kısmında dört bulunuyor. dört onun bir kuvveti mi? Hayır değil. Ne yapıyorum? Evet, genişletmem lazım. Neyle genişletiyorum? yirmi beş ile genişletsem olur mu? Çok da güzel olur. Hadi bakalım yirmi beş ile genişletelim. Hem pay ile hem de payda ile çarpmam gerekecekti. Hadi çarpalım. yirmi beş ile altının çarpımı bana eksi yüz elli sonucunu verecektir. yirmi beş ile dördün çarpımı bana artı yüz sonucunu verecektir. Artık payda onun bir kuvveti şeklinde. Peki bunu ondalıklı olarak nasıl yazabilirim? Ondalıklı olarak ise şöyle sıfırlar bile sadeleşir değil mi? Sıfırları bile sadeleştirebiliriz. Eksi on beş bölü on sayısını ise eksi bir buçuk olarak yazabiliriz. Diğer örneğimde, diğer örneğimde ne var? otuz iki bölü yirmi beş var. Payda onun bir kuvveti mi? Hayır değil. Çevirebilir miyim? Evet. Neyle genişletiyorum?
dört ile genişletelim. dört ile otuz ikiyi çarptım. Burası ne gelir arkadaşlar? Hadi çarpalım. otuz iki ile dördü çarptığım zaman buradan yüz yirmi sekiz sonucuna ulaştım. Peki dört ile yirmi beşin çarpımı da artı yüzdür. Hadi bakalım ondalıklı sayı olarak yazmam gerekirse yüz yirmi sekiz bölü yüz sayısı bir virgül yirmi sekiz olarak yazılmış oldu. Eksi iki bölü yüz sayısı. Paydaya baktım. Payda zaten bir onun kuvveti şeklinde değil mi? O halde düzenleme yapmama gerek yok. Eksi iki bölü yüz sayısını şöyle yazıyorum. Eksi sıfır virgül sıfır iki şeklinde yazıyorum. Peki neden sıfır virgül sıfır iki? Çünkü virgülden sonra iki basamağa ihtiyacım var. Payda da iki tane sıfır bulunduğu için. Devam ediyoruz. Şimdi birinci yöntemi gösterdik. İkinci yöntem ise şu şekilde. Pay ve paydayı birbirine bölerek ondalıklı sayıya çevirebilirsiniz. Şimdi biz birinci örnekte ne yapmıştık? Bunu beş ile genişleterek paydayı onun bir kuvveti yapmıştık. Şimdi ise pay ve paydayı birbirine bölerek ondalıklı sayı haline getirmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. yediyi neye bölmem gerekiyor? yirmiye bölmem gerekiyor. Peki yedinin içerisinde yirmi var mı? Hayır, yok. O halde ne yapıyorum? yedinin yanına bir sıfır koyuyorum. Bir sıfır da buraya koyup bir virgül atıyorum. Şimdi peki yetmişin içerisinde yirmi var mı? Evet var. Kaç kere var? üç kere var. Çok güzel. üçümüzü yazdık. üç ile yirmiyi çarptım. Buradan altmış sonucuna ulaştım. yetmişten altmış çıkardım. Buradan ne geldi? Buradan bir on geldi. Peki onun içerisinde yirmi var mı? Hayır. Bir sıfır daha koyduk. yüzün içerisinde yirmi var mı? Evet var. Kaç kere var? beş kere var. beş ile yirmiyi çarptık. yüz sonucuna ulaştık. Kalan nedir? sıfırdır. Bölme işlemim burada bitti. Sonuç ne çıktı? sıfır virgül otuz beş sonucuna ulaşmış olduk. Diğer örneğimiz. Eksi biri dörde bölmemi istiyor. Hadi bakalım. Önce negatifi görmüyorum. biri dörde bölmeye çalışalım. bir bölü dört. birin içerisinde dört var mı? Hayır, yok. Ne yapıyorum? birin yanına bir sıfır koyuyorum. Hemen bir sıfır bir virgül de buraya koydum. onun içerisinde dört var mı? Var. Kaç kere var? iki kere var. ikiyi yazdık. iki ile dördü çarptım. sekiz. ondan sekiz çıkardım. iki. ikinin içerisinde dört var mı? Hayır, yok. O halde ikinin yanına bir sıfır koyuyorum. yirminin içerisinde dört var mı? Var. Kaç kere var? beş kere var. beş ile dördü çarptım. yirmi, kalan sıfır. Peki işlemin sonucunu ne bulduk? sıfır virgül yirmi beş. Başında da bir eksi olduğu için eksi sıfır virgül yirmi beştir diyebilirim. üç bölü beş. Haydi gelin bölelim.
üçü beşe bölmem gerekiyor. üçün içerisinde beş var mı? Hayır, yok. O halde bir sıfır üçün yanına, bir sıfır da bir virgül de buraya. otuzun içerisinde beş var mı? Var. Kaç kere var? altı kere var. altı ile beşi çarptım otuz. Kalan nedir? sıfırdır. İşlemimizin sonucu sıfır virgül altı çıkmış oldu. Diğer örneğimizde ise eksi altı bölü beş. Eksiyi önce bir görmeyelim. Pozitifmiş gibi işlem yapalım. altıyı beşe bölüyorum. altının içerisinde beş var mı? Var. Kaç kere var? bir kere var. biri yazdık. bir ile beşi çarptık. beş. altıdan beşi çıkarıyorum. bir. Peki birin içerisinde beş var mı? Hayır, yok. O halde ne yapıyorum? birin yanına bir sıfır atıyorum. birin yanına bir virgül atıyorum. Onun içerisinde beş var mı? Var. Kaç kere var? iki kere var. iki ile beşi çarptım. on, kalan sıfır. İşlemin sonucu bir virgül iki. Bir de başında eksi var. İşlemimizin sonucu eksi bir virgül iki çıkmış oldu. Peki rasyonel sayılar verilmişti. Rasyonel sayıları ondalıklı sayılar haline getirdik. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Tam tersini yapıyoruz. Yani ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak yazmaya çalışıyoruz. Bakın bakalım şimdi buraya. iki virgül dört. Ben bunu rasyonel sayı olarak yazmam isteniyorsa şöyle yapıyorum. Önce virgülsüz düşünüyorum. iki virgül dört sayısını virgülsüz olarak düşünürsem yirmi dört olarak yazarım değil mi? Evet. Peki paydaya geldiğim ise virgülden sonra bir basamağa sahip olduğu için bir sıfıra ihtiyacı var. O halde yirmi dört bölü on yazıyorum. Çünkü onun içerisinde bir sıfır bulunuyor. yirmi dört bölü on şeklinde yazmış olduk. Rasyonel sayıya çevirdik. Diğerine geldiğim zaman eksi bir virgül yirmi beş. Şimdi önce virgülsüz olarak düşünüyorum. Eksiyi de görmeyelim. Virgülsüz olarak düşünüyorum. yüz yirmi beş bölü virgülden sonra kaç basamağım var? iki basamağım var. O halde paydada iki tane sıfır bulunmalı. Yani yüz sayısı bulunmalı. Yazıyoruz. Sonradan da eksimizi ekliyor, ekliyoruz. Diğerine baktığım zaman eksi sıfır virgül yetmiş iki. Önce ne yapıyorum? Virgülsüz düşünüyorum değil mi? Virgülsüz düşündüğüm zaman yetmiş iki olarak yazarım. Virgülden sonra kaç basamağı var? Virgülden sonra iki basamağa sahip olduğu için payda da iki tane sıfıra sahip yüz bulunuyor. Bir de başında eksi olduğu için eksimizi koyabiliriz. üç virgül on dört. Pi sayısına eşittir değil mi ortalama? üç virgül on dört olarak alıyorduk yani. üç virgül on dört. Önce virgülsüz görüyoruz. Yani üç yüz on dört olarak yazıyoruz. Sonra ne yapıyorum? Virgülden sonra iki basamağa sahip olduğu için paydaya yüz yazıyorum. Şimdi bunları rasyonel sayı olarak yazmış olduk. İsterseniz siz bunları sadeleştirebilirsiniz. Hadi bir tanesini sadeleştirelim. yirmi dört bölü on sadeleştiği zaman ikisi de neye bölünür? İkisi de mesela ikiye bölünür mü? Evet. ikiye böldüm on iki.
ikiye böldüm beş. Mesela buraya geldim. yüz yirmi beş ve yüz ortak olarak yirmi beşe bölünür. beşe böldüm. yirmi beşe böldüm. Eksi beş. yirmi beşe böldüm. Mesela dört. Buraya geldim. İkisi birden neye bölünür? dörde bölünür. Eksi yetmiş ikiyi dörde böldüm. Eksi on sekizdir. yüzü dörde böldüm. yirmi beştir, öyle değil mi? Bir tane dedik, hepsini yapmış olduk. üç yüz on dört bölü yüz. İkisi de neye bölünür? İkisi de ikiye bölünür. üç yüz on dördü ikiye böldüm yüz elli yedi. yüzü ikiye böldüm elli sonucuna ulaşmış olduk. Şimdi devirli ondalıklı sayılardayız. Örneklerimize bakalım mı? iki bölü üç. iki bölü üç nasıl bir sayı? Rasyonel bir sayı, öyle değil mi? Bunu ne yapacağım? Devirli ondalıklı sayıya çevireceğim. Peki ne yapıyorduk? Pay ve paydayı birbirine bölüyorduk değil mi? Haydi başlayalım. ikiyi üçe bölerek başladım. ikinin içerisinde üç var mı? Yok. O halde şöyle onu da yeşille gösterelim. Bir sıfır buraya. Bir sıfır, bir virgül buraya. yirminin içerisinde üç var mı? Evet var. Kaç kere var? altı kere var. altı ile üçü çarptım. on sekiz. yirmiden on sekizi çıkardım. iki. ikinin içerisinde üç var mı? Hayır yok. Bir sıfır koydum. yirminin içerisinde üç var mı? Evet var. Kaç kere? altı kere. altı kere üç on sekiz. yirmiden on sekiz çıkardım iki. Peki tekrar bir sıfır koydum. yirminin içerisinde üç kaç kere var? altı kere var. altı kere üç on sekiz. Peki bu sayı böyle mi devam edecek hep? Evet, sıfır virgül altı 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 diye devam ediyor, öyle değil mi? Peki biz bunu gösterirken altıları sonsuza kadar yazabilir miyim? Hayır, yazamam. O halde şöyle diyorum. sıfır virgül altıyı yazdıktan sonra altı sayısı devrettiği için altının üzerine devreden anlamındaki çizgimizi koyuyoruz. Diğer bir örnek yedi bölü dokuz. Hadi gelin yapalım. yediyi dokuza bölmem gerekiyor. yedinin içerisinde dokuz var mı? Hayır yok. O halde bir sıfır buraya, bir sıfır, bir virgül buraya. yetmişin içerisinde dokuz var mı? Var. Kaç kere var? yedi kere var. yedimizi yazdım. yedi kere dokuz altmış üç. yetmişten altmış üç çıkardım. yedi. yedinin içerisinde dokuz yok. Buraya bir sıfır koyuyorum. yetmişin içerisinde dokuz var mı? Var. Kaç kere var? yedi kere var. yedi kere dokuz altmış üç. Bu böyle devam edecek. Evet, bu böyle devam edecek. O halde sıfırımızı yazdık. yedimizi yazdık. yedi sayısı devrettiği için yedinin üzerine devreden anlamındaki çizgimizi koyuyoruz. Son örneğimiz yirmi beş bölü on bir. yirmi beşi ne yapıyorum? on bire bölmem gerekiyor. yirmi beşin içerisinde on bir var mı? Var. Kaç kere var? iki kere var. ikimizi yazalım. iki ile on biri çarptım. yirmi iki.
yirmi beşten yirmi iki çıkardım, nedir arkadaşlar? üçtür değil mi? Güzel. Peki üçün içerisinde on bir var mı? Hayır, yok. O halde bir sıfır koyuyorum, bir virgül koyuyorum. otuzun içerisinde on bir var mı? Var. Kaç kere var? iki kere var. ikimizi yazalım. iki kere on bir, şurası yine yirmi iki etti. otuzdan yirmi ikiyi çıkardım. Nedir burası? sekiz. sekizin içerisinde on bir var mı? Hayır, yok. Bir sıfır koyalım. seksenin içerisinde on bir var mı? Evet var. Kaç kere var? yedi kere var. yedi ile on biri çarptım. yetmiş yedi. Şöyle şuradan mı devam etsek? Evet. seksenden yetmiş yediyi çıkarıyorum. Buradan ne kaldı gençler? Çıkardığım zaman. Evet. dört kaldı değil mi? Çok güzel. Peki şurası üç pardon gençler. seksenden yetmiş yediyi çıkardım. Burası üç kaldı. Peki üçün içerisinde on bir var mı? Hayır, yok. Bir sıfır koyuyorum. otuzun içerisinde on bir var mı? Var. Kaç kere var? iki kere var. iki ile on biri çarptım. yirmi iki. otuzdan yirmi ikiyi çıkardım. sekiz. sekizin içerisinde on bir var mı? Hayır, yok. O halde bir sıfır koyuyorum. seksen içerisinde on bir yedi kere var. yedi ile on biri çarptım. yetmiş yedi. Bu böyle devam edecek. O halde şöyle yapıyorum. ikimizi yazıyoruz. Hadi yeşille gösterelim. ikimizi yazdık. yirmi yediyi yazdık. yirmi yedi sayısı yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi diye devam edeceği için iki virgül yirmi yedi, yirmi yedinin üzerine devreden anlamındaki çizgimizi koyuyoruz. Ne yapmış olduk? Verilen rasyonel sayıları devirli ondalıklı sayılar olarak yazmış olduk. Peki şimdi ne yapıyorum? Devirli ondalıklı sayıları rasyonel sayılara çeviriyorum. Bunun için ufak bir formülümüz var. Formülümüzü siz de benimle birlikte not alın. Ne diyor formül? Diyor ki sayının tamamından sana bir ondalıklı sayı verecek. Sayının tamamından neyi çıkarıyorum? Devretmeyen kısmı çıkarıyorum. Devretmeyen kısmı çıkarıyorum. Sonra virgülden sonra, bakın burası önemli. Virgülden sonra devreden basamak kadar, devreden basamak kadar ne koyuyorum? Devreden basamak kadar dokuz koyuyoruz. Devretmeyen basamak kadar da sıfır ekliyoruz. Şimdi bak bakalım, bir tane A B virgül C D E sayısı verilmiş. Verilen formülü uygulayalım. Önce ne yapıyorduk? Kesir çizgimi çektim, gördün mü? Kesir çizgisinin üst tarafı yani pay kısmına sayının tamamı. Şimdi sayının tamamı dediği ifade hiç virgülü falan görmeden yazdığım kısım. Yani A, B, C, D, E olarak yazdık. Bundan eksi neyi çıkarıyorum?
Devretmeyen kısmı çıkarıyorum. Şimdi buraya baktığım zaman devretmeyen kısım hangisi? A, B, C kısmı değil mi? Çünkü onların üzerinde çizgi yok. A, B, C'yi çıkarıyorum. Paydaya geldiğim zaman ise virgülden sonra, şimdi geldim virgülden sonra ne var? C, D, E var. Devreden basamak sayısı kadar dokuz. D ve E yani iki basamak devrettiği için iki tane dokuz koyuyorum. Devretmeyen bir basamak olduğu için virgülden sonra devretmeyen tek basamak C olduğu için bir tane de sıfır koyuyorum. Örneklerimize bakalım. bir virgül iki iki sayısı devrediyor. Önce ne yapıyorduk? Sayının tamamı on iki. Devretmeyen kısmı çıkarıyorum, yani biri çıkarıyorum. Virgülden sonra devreden basamak sayısı bir tane olduğu için bir tane dokuz koyuyorum. Yani on bir bölü dokuz olarak rasyonel sayıya çevirmiş olduk. Diğer örneğimizde ise sayının tamamı üç yüz on beş eksi devretmeyen kısım hangisi? üç sayısı değil mi? Devretmeyen kısmı üç. üçü çıkarıyorum. Bölü. Ne yapıyorum? Neye böleceğim? Virgülden sonra iki basamak devrettiği için iki tane dokuz yazıyorum. Virgülden sonra devretmeyen basamak olmadığı için sıfır yazmama gerek yok. üç yüz on beşten üçü çıkardım. üç yüz on iki bölü doksan dokuz olarak rasyonel sayıya çevirmiş olduk. Diğer örneğimizde ise sayının tamamı. Ne yapıyoruz? Önce sayının tamamını yazıyoruz. Eksi iki bin dört yüz yirmi altı. Bundan neyi çıkarmam lazım? Devretmeyen kısmı, yani yirmi dördü çıkarıyorum. Çok güzel. Neye bölüyorum? Virgülden sonra iki basamak devrediyor. Bir basamak devretmiyor. O halde iki tane dokuz, bir tane sıfır koymuş olduk. Evet gençler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla L G S'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.